Arkadaşlar, başarılar Galatasaray. Arabasını. Hadi gol be! Gol! Offside offside yok. Offside offside yok. Offside falan yok. Mis gibi gol. Dakika 3. Oğlum var ya. İçinizden geçeceğiz ya, içinizden. Pa pa. Mükemmel zamanlama, mükemmel şut. Bu ya. Dediğim gibi ilk 15-20 dakikada işi bitiriyoruz dedim. Bitireceğiz. Bakalım offside var mı? Yok abi yok. Offside olmamalı.
Buradan da geçmiş olsun diyoruz. Osimhen! Victor Osimhen! Osimhen karşı karşıya kaldı, golü attı. Dakika 3. Dakika 3. Victor Osimhen. Dakika 3 be bu ya. Victor Osimhen'den gol bekliyorum dedim. Dakika 3'te attı Victor Osimhen. Bravo bravo be Galatasaray be. Çok iyi başladı Galatasaray. Lan tam kamerayı ayarlamaya gidiyordum. Gol geldi be. Bravo be Victor Osimhen. Lan tam kamerayı ayarlayacaktım. Açı yamulmuştu. Galatasaray çok iyi geldi. Çok güzel hata çıktı. Victor Osimhen bitirdi. Lemina'nın çok güzel asisti baba. Lemina'nın çok güzel asisti var burada. Victor Osimhen bitirdi. Osimhen'in gol vuruşu. Victor Osimhen, Lemina'nın asisti. Galatasaray çok erken bir golle 1-0 öne geçiyor.
Eden her insan burada göğsünde ay yıldız olan formayı destekler bence. Abimle benim görüşüm bu yani. Attı! Attı! Attı!
Aa!
Attı! Osimhen!
Osimhen! Ulan helal olsun lan.
Baksana! Lan bir dakika önce sakattı. Kalkıp hemen gol attı ya. Böyle bir adam olamaz.
Oğlum ulan adam fil avcısı ya. Fil avcısı. <laughs>
Böyle bir adam olamaz abi.
Oğlum sen sakatlandın lan demizden.
Bir dakika önce yatıyordu. Kalkıp gol attı tek pozisyonda.
Ya abi işte yani tek vuruşta tek vuruş ya.
Icardi'den örnek almış.
Abi Osimhen işte niye ondan sonra 75 milyon euro para verildi?
Helal olsun.
Abi bu yüzden verildi işte.
Baksana bal.
Offside'dan kaçmış. Üf.
Kaçmış değil mi?
Kaçmış kaçmış. Bak tekte tekte.
Oğlum tekte vuruyor ha.
Tekte yekten gelmiş bu dünyaya. Yekte.
<laughs>
Bak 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 bak. Mesut Özil.
Bak şeyin golüne çok benziyor.
Kimin?
İzleyenler vardır. Dün Arsenal maçı
Ali Sami. Björkan bir kez daha Ali Sami baskısı devam ediyor.
Hacı Sami.
Uzun oynadı. Ali Sami ön tarafta kaptırdı.
Ali Sami.
Uzun pası Lemina yakın. Mario Lemina kazandı.
Hadi oğlum. Verdin lan.
Pası karşı karşı.
Hayır. Hayır.
Yok offside.
Ne olur offside olmasın.
Yok abi, yok abi, yok abi, yok. Yok abi. Götümüze soktu sevinci.
Ne olur.
Lan yok abi, geriden çıktı ya.
Ne olur olmasın. Ne olur olmasın.
Lan oğlum Barış'a bak ama Lemina çok iyi kaptı ya.
Az önce tedavi oldu. Bandajı.
Ulan offside dedim diye sevinemedim ha.
Top da seke seke gitti ha.
Vallahi offside dedim diye sevinemedim.
Maç gerçekten iyi oynadı. Ben de beğendim oynadığı topu. Bugün daha iyi oynamasını bekliyoruz.
Hadi oğlum!
Güzel at pası.
Ver! Lan vallahi atarsın sen! Vallahi gol! İşte bu gol! Bu gol! İşte bu!
Çaktı Osimhen.
Çaktı Osimhen baba! Baba Osimhen çaktı! İşte bu! Adam böyle bir ayı pas attı. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray şampiyonum Cimbom'um. Aslanım benim. Oh be. Aferin Lemin Allah. İyi gördü vallahi. Çok güzelsin oğlum. İyi attı. Tam köşeye lup.
Güzel bitirdi.
Oh be. Devam, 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 devam ki.
Teşekkürler. Vakti kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gene muhteşem bir gün. Bu üçlü çok güçlü. 3 maç aynı anda izliyoruz bugün. İnşallah hayırlısı olsun. Tabi benim aklım fikrim Allah.
Ver lan oraya. Bomboş. Osimhen saplar.
Osimhen!
1-0 başladı.
Osimhen! Offside falan yok. Maçın başında işte bu ya. Ben bundan devam etmek istiyorum videoya.
Ya maça giremedik. Maç girişi yaparken ne heyecan ne bir şey, hiçbir şey olmadı yani. Çok tuhaf.
Şu an çok garibime gidiyor ama.
Helal lan Sungur. Benim de şurada bu düşüyor. Bunu ayarını ayarlamam lazım.
Arkadaşlar merhaba. Avrupa gecesindeyiz. Atletico Madrid Karabağ maçı. Televizyondan Galatasaray maçını da laptop'tan açtık. İzliyoruz. Ekipmanları ayarlarken <laughs> gol oldu. İki takım da gol attı. Karabağ da gol attı. Galatasaray da gol attı. Şansımıza ya.
Aynen, İlk dakikada.
<laughs> O sevinci yaşadık ama Size yansıtamıyoruz.
size yansıtamıyoruz.
<laughs> Olsun, gol olsun da biz sevinci yine yaşarız. İnşallah iki takım da kazanır. Karabağ çok iyi gidiyor. Galatasaray da iyi gidiyor. Osimhen'in attığı gol. Karabağ'ın golünü göremedik. Ama inşallah bu akşam iki takım da yüzümüzü güldürecek diyelim. Evet, sendeyiz. Beşiktaş'ta.
Evet, ben de iki takımın da kazanacağını düşünüyorum.
Bunu haydi haydi yenecek.
Aynen
İnşallah.
İnşallah. İyi bir maç olmasını diliyorum Allah. Takım bizim takımımız yani.
Aynen öyle.
Türkiye'mizin takımı.
İyi seyirler arkadaşlar. Lemina Baba Osimhen'e. Osimhen! Osimhen! Lemina'dan çok güzel bir ara pası geldi. Ardından Osimhen değerlendirdi.
Aferin Osimhen.
Ey maşallah. Bir dakika ya. Hani bizim yaptığımızı yapıyorsunuz siz.
Aynen öyle. Dakika 3 ve ilk gol geldi.
Onun tek vuruşu da güzel vurdu ama.
Aynen öyle.
Abi sarı bir canlanma var onda yani. Kendini buldu sanki.
Aynen öyle.
Osimhen! Abi sen nesin ya? Ya sen nesin ya? Atıyor adam. Durdurulamıyor adam ya. Ya bekliyor adeta, top çekiyor onu. Top onu çekiyor, öyle atıyor ya. Abi adam topu golün peşinde koştu ya. Resmen koştu ya. Adam resmen golü kovaladı. Böyle bir golcüye sahibiz ya. Ray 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 ray.
Pas trafiğini iyi yapan bir Galatasaray izliyoruz şu ana kadar. Aa, Osimhen hadi. Osimhen! Osimhen! Victor Osimhen! Haşırt dedi be! Haşırt dedi Victor Osimhen! Uf, adam var ya bak, az önceki pozisyonda sinyali verdi. Az önceki pozisyon sinyali verdi. Yunus Akgün'le Osimhen kaleciye baskıyı kurdular. Az önce yapamadılar Yunus Akgün'le Osimhen ama şimdiki pozisyonda yaptılar. Topu burada savunma hatasıyla kapıyorlar ve Osimhen bitiriciliğini burada konuşturuyor. Takipçiliğini konuşturuyor. Evet, burada Bodo Glimt'li oyuncunun hatasında Osimhen affetmiyor. Takipçilerini konuşturuyor. Victor Osimhen 2-0 yapıyor. Victor Osimhen 2-0 yapıyor. Helal be. Bravo Galatasaray be. Bravo. Bravo Galatasaray be. İşte
Söyle söyle daha.
Ya bu.
Aha!
Allah Allah!
Osimhen! Vur lan!
Oo!
Vur!
<laughs> Allah! Lan ne anlatamadım, yine gol attı.
Osimhen! Osimhen!
<laughs> Görece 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 diye diye ikinci golü attı.
Ulan helal olsun sana. Takibe bak be.
Abi bu maçı ben sana söyleyeyim.
Ama bak iki defa, üç defa, iki defa, üç defa pası oldu orada.
3-0. Evet.
Bastılar, üçüncü de hata yaptı. Ulan helal olsun sana be.
Tam konuya değinecektim işte. Canlı örneği oldu hani yoğun pres, önde pres yaparsak hata yaparlar diye. <laughs> Dedirtmediler yani bana.
Dakika 33 2-0.
Bunları ne biliyor musun abi? Bunlar
Allah kahretsin. Allah! Allah kahretsin seni.
Yunus'un baskısı orada. Neredeyse kazanıyordu. Yunus bırakmadı peşini.
Salak! Salak amına koyayım, salak bunlar. Salak amına koyayım. Bunlar kafayı yemiş amına koyayım ya.
Valla bunlar taraftarın etkisi bir yandan şey.
Baskıya bak ya.
Vallahi atmosferden bu. Vallahi atmosferden bu.
Oğlum görmedi bu adam, bu adam orada.
Oğlum aynısını bizimkiler de yaptı la.
Aptal ettik bunları.
Lan biz aynısı Beşiktaş'a attık ha. O baskı valla sonuç veriyor.
Vallahi sır pres gol attıracak dedim.
Hele oturun, hele oturun.
Aptal ettik.
Ama çok güzel geçmedi mi ya?
<laughs> Pres ya.
Şu baskıya baksana ya.
Sığır pres işe yaradı.
Nasıl kaleciye veriyor bu topu ya?
Müthiş.
Abi o adam nasıl unutmuş olabilir o ya?
Abi panik, panik, panik. Panik vallahi.
Götünde.
Aha!
Aha! Ananı avradını.
La Barış vallahi ayağının hiç mi ayarı yok la senin? Şu pasa biraz git çalış la. Adam pas atmanın zerre hiç seviyesini bilmiyor.
Aha! Allah'ını seviyorsan Osimhen at.
Aha!
At! At! Ve gol! 2! Victor Osimhen! Baskının sonucu geldi baskının. <laughs> Adamlar dedi ki durun dedi siz atamıyoruz ben vereyim pası dedi. <laughs> Victor Osimhen! İşte bu! Geliyor geliyor. Yalnız Yunus da yoruldu. Baskı yapa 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 hatayı zorladılar. İşte bu be! Allah'a kurban olurum ver coşkuyu. Bak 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 hataya bak.
Aha aldı.
At lan bunları.
Osimhen! Osimhen! Osimhen baba ya.
Çıkart maskeyi çıkart.
İşte bu ya, işte bu, yemin ederim işte bu.
Helal olsun.
Helal olsun ya.
Helal olsun. Adam tek başına maç alıyor. Kafayı yersin ya.
Ön alan baskısının anlam ve önemi. Teşekkürler Galatasaray. Yemin ederim işte şimdi Liverpool galibiyetiniz önem kazanıyor. O 3 puan artısını görüyoruz şimdi.
Easy win, easy win.
Osimhen baba la. Ya kafam karıştı ya.
Bu takım yemin ederim bak Frankfurt maçından sonra ne kadar küfrettiysem ister istemez ettim. Son iki maçta o kadar gururlandırıyor, beni utandırıyor. Özür dilerim. Yemin ederim özür dilerim sizden.
Ya Galatasaray maça zaten inanılmaz baskılı başladı. Çok iyi başladı. Ya Okan Buruk'un en büyük avantajı ve yaptığı en iyi uyguladığı takımın Galatasaray'ın da ön alan baskısı. Bunu çok iyi kullandı. Az önce teğet geçti. Hemen ardına bir dakika sonra aldı topu ve gol oldu. 2-0. Helal olsun. Tebrik ederim.
İnşallah yemeden bir iki tane de atar rahatlarım. Ne diyeyim.
Osimhen bugün hat-trick yapacak.
Karabağ hala 1-0 önde.
Hat-trick, hat-trick. Sarı kula. Sarı kulam benim.
Pozisyon da yok, bir şey yok. Sadece ikili mücadeleyle geçiyor yani maç.
Haydi Osimhen.
Oğlum çok iyi lan. Osimhen attın.
Gol be!
Gol be! Victor Osimhen.
Yine kendini gösterdi.
<laughs> Hatayı gördün mü? Ya çok iyi oldu be.
O zaten şey baskı kuruyordu.
Çok iyi oldu be.
Az önce de baskı kurdu.
Abi 2-0 oldu.
Atacağı belliydi yani.
2-0 oldu. Galatasaray'ın maçı bitti. Bitti gibi bir şey Artık geride yaslanırız.
Garantiledi.
Zaten pozisyon da çok vermiyoruz. Çok iyi oldu. Victor Osimhen.
Osimhen yine farkını gösterdi.
İlk gole tepkiyi veremedik ama <laughs> Victor Osimhen ikinci golle dedi ki ben sizi üzmem.
Baksana çok güzel şey yaptı. Baskı kurdu.
Önde baskı abi Yunus değil mi? Bak defans hata yapıyor.
Direkt Osimhen'in önüne.
<laughs> Osimhen'e ne güzel asist yapmış ya. Victor Osimhen. Ha, 2-0 oldu ya.
Osimhen de oralarda böyle avını bekleyen. <laughs>
Çıkıyoruz ama Barış niye attın onu ya?
Lan nereye attın oğlum ya? Aha.
Oha!
Al at at Osimhen at.
Bizde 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 bizde. Gol! Gol! Evet, onları hataya sürükledik. Onların hata yapmasını sağladık. Ya.
Osimhen affetmez.
Osimhen affetmedi. Çok güzel bir baskı geldi.
Bunlar bu gidişle bir gol daha yerler Ahmet.
Evet. O ikinci yarı ilk yarı bile bitse bile çok güzel.
Bir gol daha atarız mı?
Bir atakları var. Oo çok güzel. Ay, eyvah.
Ay tehlikeli, aman aman.
Hayır hayır, Uğurcan tut onu.
Ay dışarı dışarı dışarı.
Out mu? Ay ya.
Out. Ayağına gelmedi, içime takıldı.
Ya Sané'yle ne çıkıyor?
Lan Osimhen var ya helal lan sana. Lan o atamazsanız yazıklar olsun diyecektim. Atıyoruz abi ama bu gol Osimhen'e yazar. Bu gol Osimhen'e yazar abi. Adam baskı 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 baskı. Rahat bırakmıyor ki defans hattını stoperi ya. Vallahi var helal olsun ya. Ama yine atamıyordu da. Sonradan attı yani. Allah Osimhen abi. 75 milyon euro ya. Boru değil.
Geliyor. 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 Yunus Akgün bu golü çok hak etti bugün. Yunus Akgün bu golü çok hak etti bugün Yunus Akgün. Bravo Yunus Akgün be. Yemin ederim var ya bu çocuk adam adam ya.
Helal olsun sana be. Galatasaray yine baskıyı kurdu. Victor Osimhen orada yine baskıyı yaptı. Topu kaptı. Yemin ediyorum bu adam var ya hayvan hayvan bak. Bu adam hayvan ya. Yemin böyle bir şey yok ya. Victor Osimhen'in yine baskısı, savunmayı hataya zorlayışı. Devamında Yunus Akgün gitti. Geliyor dedik. Bir kaçırdı. Sonra bir daha takipçilik konuşarak bir daha devam
Bas hata var. Bas Osimhen. Oğlum basıyor lan. Aha.
Oo!
Hata bak.
Vur plaseyi vur.
Ay.
Vur.
Allah!
3 oldu.
3 oldu 3.
3. Daha var, daha var.
Norveç'in yolları buzlu.
4-5 var, 4-5 var.
Norveç'in yolları buzlu. Norveç'in yolları buzlu.
<laughs> Hangi şarkı o?
Ya ne bileyim ben, Norveç'in yolu buzlu. 3 oldu lan.
Lan.
Oğlum helal olsun Yunus sana be.
Lan bu Berkan'ın saçı niye böyle?
Yunus sana helal olsun. Berkan'ın saçı ne
<laughs> Lan onlar da.
Helal olsun lan Yunus sana.
Ama bugün var ya %200 eforla oynadı ya.
Ama Osimhen'in de roller değişti sanki.
Vallahi ya bir
Osimhen de iyi basmış ha.
Burada atamadı da Allah'tan ikincide.
3.
Ben sana söyleyeyim 4 de olur. Bence olur. Bu gidişle
Osimhen'e doğru gönderdi Uğurcan. Osimhen.
Yemin ediyorum çok güzel top atıyor ya.
Sjovold, Björtuft.
Vallahi çok güzel top atıyor.
Şimdi devam etti.
Ah be! Aldı sikeyim. Burası adam, burası adam, burası adam, burası adam, burası adam, burası adam, burası adam.
İlk vuruşa bak ama gene şişti sıvadılar.
Şansa ha. Gene kalesini bokluğundan.
Bravo Osimhen.
Osimhen'in maçı dedim.
Kaleci var ya, kaleci kafayı yemiş ha.
Osimhen'in maçı dedim.
İnsan değil ya.
Vallahi insan değil.
Vallahi tam insan değil ya.
Yeminle öyle.
Vallahi insan değil.
Oh hadi geçmiş olsun beyler.
Şimdi
Aha. Aha. Aha.
Osimhen gole gidiyor. Osimhen Hatamız geçmiş değil.
Osimhen koşacağı yeri çok iyi biliyor lan. Ya boş şey yap. Aha.
Aldı vallahi aldı. Oğlum var ya.
Artık at! Gol!
Attırdı lan.
İşte bu!
Vallahi Osimhen attırdı.
Vallahi attırdı. Çak çak.
Vallahi helal olsun bu adama.
Oh be!
Harbi helal olsun. Bak iki golde de kendi şeyiyle attı adam.
Ulan hele şükür ya. İkisi de onun çabasıyla oldu vallahi.
Hani sana geçen gün bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun? Icardi'nin oynadığı maçla Osimhen'in maçı arasındaki farka.
Aynen. Tabii canım ya.
Hani biri baskı
Hele şükür. Arkadaşlar 3-0 oldu. Yunus! Doğru söylüyor. Icardi işte bunun arasında baskı işte bu. Bak gördün mü?
Abi müthiş baskı yapıyor ya.
Aynen.
Vallahi helal olsun.
Çekti fişi.
Piçi çekti.
Vallahi güzel.
Bir de çizgiye koy kafayla vur.
Aldın onu Osimhen, aferin sana.
Sane Vur, Sane Allah'ın belası vur.
Vur Sane. Çok kötü vurdun. Bitirdim onu Sane. Ver o Sane ya.
Sane
Sane mi o kim başka Yunus atmış ya.
Yunus atmış.
Osimhen gerçekten
Müthiş ya.
Tek başına maç alıyor ya. İnanılmaz bir oyuncu ya.
Senin aldığı sana verilen bütün paralar helal olsun ya. Adam döndü Galatasaray coşmaya başladı yemin ederim.
Lan tam içimden şey diyordum biliyor musun? Şöyle basan forvetim var. Icardi ikimizdesin diyordum. Adam gene aldı presini ha.
Arkadaşlar maç öncesi Galatasaray ev sahibi 2.5 3 2.5 gol üst verdim. Rahattayım, rahatta kalın.
Aferin lan Yunus. Zaten Sane olsa atamazdı o yüzden Yunus. Aferin Yunus.
Sane'ye yine
Bir de açısı falan da çok iyiydi.
Çok iyisin be oğlum. Hadi Yunus at bunu. At bunu ya.
Gol,
Gol be!
<laughs> Dedim sana 3 atacaksınız.
Yunus Akgün.
Rahat ol.
Yunus Akgün.
<laughs>
<laughs> Bitti ya, bitti, güzel. Güzel, çok iyi oldu be. Yunus Akgün be. Az önceki pozisyonu atamadı. Bunu attı ya. Galatasaray maçı. Abi Şampiyonlar Ligi'nde kötü başladık. Frankfurt maçıyla. Gerçekten kötü başladık. Devamında Liverpool, sonra Bodo. İyi toparladık ve çok iyi gidiyoruz. Hadi inşallah diyelim ya. Çok iyi olduk. Galatasaray maçı artık bitti gibi bir şey.
Aynen öyle. Ya Galatasaray'ın zaten maçı kazanacağı belliydi yani.
Evet.
Bodo hiçbir şekilde gelmiyor, bir şey yapmıyor ki zaten avantajınız da var. Kendi stadınızdasınız. Galatasaray bu yönden yüzümüzü güldürdü.
Evet.
Güzel de bu.
Baskımız sonuç verdi. Önde baskımız Osimhen'in baskısı sonuç verdi.
Ya yapma.
Gol! Oh sonunda ya. Üçü bulduk güzel. Osimhen'e helal olsun.
Çok güzel geldik.
Geldik mi? Aa, vuramadı be.
Aha.
Aha. Bir hata geldi onlardan. Osimhen bunu değerlendirir. Oh.
Ah ya.
Lan.
Hayır. Elime değdi sanki.
Attı ama yoruldu Osimhen de.
Vallahi ya Okan.
Niye almıyorsun onu dışarı? Al onu dışarı yoruldu adam ya.
Okan çıkar artık şunu ya.
Çok güzel.
Abi Galatasaray hem baskı yapıyor.
Aynen. Hem defansta iyi, hem hücumda iyi.
Hem atak yapıyor yani.
Oturdu baba.
Allah cezanı vermesin. Püh. Lan oğlum bu kadar basit gol mü yenir ya? Adamlar resmen hızıyla gol attı ya. Hızıyla ya.
Galatasaray yeniyor kızım, 3-0 yeniyor. Ben de koltuk boş diyordum zaten, bana eşlik edersin. He? O koltuk boş zaten, bana eşlik edersin. Hayda. Evet yedik yani, golü yedik arkadaşlar. 3-1 oldu durum. Zaten geliyorlardı, birkaç pozisyon buldular. Kaçırdılar. Ya burada da boş kafa pozisyonunda golü yedik maalesef. Durum 3-1 oldu.
Fırsatları değerlendirmek ki fırsatları iki tane daha alsaydı beşlik oluyordu maç yani.
Evet. Osimhen kaçırdı. Allah!
Ya Uğurcan ya o da ya, çıkar yani ya.
Yapma be kardeşim. Gerek var mıydı şu maçta ya? Yani 3-0'da gerçekten şunlara gerek var mıydı? Ne oldu? Niye 3-1 oldu bu maç mesela?
Abi onu da Uğurcan çıkartırdı ya.
Ya niye diye sorguluyor insan yani.
Çıkartır mıymış bir bak abi.
Çok zıplamış.
Yani abim Erken zıplamış bir de çevirememiş ki topu. Baksana. Erken zıplamış yani.
Jakobs da zıplamamış. Jakobs niye zıplamamış? Adam üstünde.
Hayır.
Lazım, etüt lazım.
Lan bunu da atması lazım ama.
Alge. Alge aradan oynadı. Görkan ortayı yaptı. Uğurcan boşta kaldı.
Uğurcan böyle de boşta
Helmersen.
Bu kendilerine
Bu kadar ön direğe koşulup da kaleci.
Bu işte özgüven verir bunlara.
Oğlum ön direğe öyle koşup da şey yapmanın mantığı yok ya.
Helmersen.
Bunda 3-1 mi demiştim ilk başta? 3-1 dedim. 3-1, 4-2 falan dedim.
Ben de Allah var, ben 4-2 falan dediydim ha. Yalana gerek yok. 4-1, 4-2 dedim. İnşallah 1 olmaz ya. Dedim sana abi.
Gol.
İlla atacak bunlar biri.
Bu arada daha dakikalara dikkat etmeleri lazım.
Durumu 3-1 yapıyor. Helmersen.
Tam 3-1 dedim, 3-1 oldu. Şu an ağzına sıçayım.
Karabağ 1-1 beraber yedi ya. Şey Atletico
Biraz merak ettim ya, ne olmuş o.
Ama Karabağ'a da helal olsun burada.
Hayır.
Ya oradan ya. Bomboş gol yiyorsunuz.
Ya bir gol yeme hakkı vardı ama ya. Onu hissettik ya.
Ya ama Uğurcan öyle bir şey yok ya sanki. Laubalilik yapmış gibi. Bak şuna ya.
Uğurcan'ın ne alakası var?
Kanka Allah aşkına topa bir çıkışına baksana bak. Allah aşkına bir bak bak. Bak izle bak. Bu ne laubalilik ya?
Kanka bir şey yok.
Ya abi yok, yok ya. Şuna bak. Geriye koşup uçacağım oğlum bu topa.
Tsubasa izliyorum herhalde ama.
Ya oğlum iki adım atsa geriye gidecek bak. İki adım atsa dokunur o topa.
Hepsi doğru.
Aha! Aha gol lan vallahi boş kale yaptık.
Şaka yaptım.
Yemin ediyorum Abraham boş
Vuruyor ya.
Topa vurmuyor sevgilim.
Vuruyor vuruyor. Abi bomboş ya.
Yedik ya. Arka direğe güzel bir orta açtılar. Gol yedik. 3-1 oldu. Neyse çok sorun değil ya. Karabağ maçında Karabağ'ın gol atması lazım ama Galatasaray gol yedi ya.
Haydi.
Hadi oğlum. Gol olsun.
Haydi gol.
Aa, çizgiden çıkarttı be.
Çevirdi. Ha çizgiden çevirdi ya.
Ya.
Net bir şansı değerlendiremiyoruz.
Abi çizgiden ya. Karşı karşıya.
Maçın kader anlarından biri Karabağ için.
Olsa var ya bitiyor ya. Bir puan alsak buradan çok güzel olacak ya.
Abi
Aman
Sana da bu maçta bir gol yakışırdı yani.
Vallahi sana ya. Bir Bodo hata var. Eyvah. Oh, ayakları birbirine dolandı.
Bence 5 hamle.
Ay.
Olsun. Sakin.
Bir top geldi de gol oldu ya.
Sıkıntı yok arkadaşlar. 3-1 problem yok. Bir tane daha atarız. Uğurcan'dan Sané'ye uzun top geldi. Sané. Ceza sahasında kim var? Eren var. Eren vurdu. Savunmadan seken top korner. Sağdan Sané ile geliyoruz arkadaşlar.
Ama kimse yok. Çoğalamadı da ki şeyde.
Biraz öyle oldu ama Sané.
Oğlum.
Şimdi gol şansı içeriye doğru.